Diyor ki Rabbin dişi bal arısına vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların yaptıkları kovanlardan kendine evler edin. Bu 68'di. Bir de 69'a bakalım. Sonra meyvelerin her birinden ye ve Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollara koyul. Onların karınlarından renkleri çeşitli bal çıkar ki onda insanlar için şifa vardır. Elbette bunda düşünen bir kavim için bir ibret vardır diyor Allah.
Şimdi burada tabii birkaç incelik var. Ha, çok basit bir şeye önce yoğunlaşalım diyorum. Şu soruyu kendimize soralım. Kur'an'da en özel yeri olan hayvan, Kur'an'daki bahsediliş hacmi itibariyle hangisi? Şimdi bakıyoruz Bakara suresinde bir Bakara'dan ineğin kesilmesinden bahsediliyor ama oradaki anlatılan şey hayvanın kendi özellikleri değil. Yani insanların detay araması, insanlarla ilgili özellikler anlatılıyor Bakara üzerinde. Mesela başka ayetlerde işte atların, katırların, insanın hizmeti için yaratıldığı anlatılırken orada hayvanların özellikleri anlatılıyor ama birkaç hayvan beraber geçiyor orada. Yani tek bir hayvana yoğunlaşıp iki ayet boyunca anlatılma yok. Yani demin anlattığım, alıntıladığımız iki ayetteki gibi tek bir hayvanın özelliklerini Kur'an'ın iki ayet boyunca yer vermesi Kur'an'da başka hiçbir canlı ile ilgili yok.
Sadece arıyla ilgili.
Arı ile ilgili var. Yani bir tek burada kendi özelliklerine atıf açısından arıya Kur'an'da en özel yerin verildiğini söyleyebiliriz bu özellik açısından. Değil mi? Objektif olarak gösterebiliyoruz. İki ayet boyunca özellikleri anlatılan tek hayvan. Ondan sonra şöyle bir soru soralım. Bu evrende en özel yeri olan canlı hangisi? Şimdi bu biraz daha zor. Kur'an'ın içinde, değil mi? Yani uzunluğuna bakıyorsunuz. Bir ayetten bahsedilişin, sırf o ayetin canlı özellikleri olsun, onu saptamak daha kolay. Çünkü evrende Yunus'un radar sistemi apayrı bir şey. Arının bal yapması apayrı bir şey. Bu kalemunun özellikleri, o kamuflajı apayrı özellikler. Ateş böceğinin ateş üretmesi. Hepsi de olağanüstü. Yani her bir kendi için açısından o kadar olağanüstü ki birbiriyle kıyaslamanız çok zor bu özellikleri. Fakat her şeye rağmen canlılarda da şöyle bir kriter koyarsak hangi canlının önemli olduğunu bence tespit edebiliriz doğada. Öyle bir canlı düşünelim ki o canlı yok olsa şu andaki doğada, doğanın en çok zarar göreceği canlı hangisidir? Bu kriter açısından düşündüğümüzde açık ara arı kadar önemli bir canlı yok.
Evet.
Çünkü siz arıyı yok ettiğinizde Birçok bitkinin üremesi, doğadaki birçok canlının üremesi direkt arıya bağlı.
Evet.
Arı bal özü için işte polenleri alırken bir çiçekten diğer çiçeğe giderken çiçeklerin tozlaşmasını sağlıyor ve çiçeklerin üremesi, yeni türlerin oluşması bu şekilde oluyor.
Polen alıyor. Evet.
Başka canlılar da var bu tozlaşmada katkısı olan ama yani arının %10'u kadar bir fonksiyon olan canlı bile yok. Bu açıdan baktığımızda arıyı yok ettiğimizde doğada o kadar çok canlı türü yok olur ki doğadaki en çok canlının kendi varlığına bağlı olması gibi bana göre çok objektif bir kriter açısından arının en önemli canlı olduğunu anlayabiliriz.
Hı hı.
O zaman şunu diyorum, Kur'an'da en özel yer verilen canlının doğada en ayrıcalıklı yeri olması baştan bir kere bir incelik. Kur'an'ın inceliği.
Evet.
Yani Kur'an rastgele birine iki ayet birine ayırmıyor. Rastgele bir hayvandan bahsetmiyor. Doğada en özel yeri olan canlıdan en özel şekilde bahsetmiş oluyor.
Evet.
<clears throat> Sonradan yine arının hayatına girsek de çok detaylar var. Onu da merak eden okusun. O da arının yaratılışının mucizesi. Kovanın temizlenmesinden matematiksel ölçüyle yapılmasına kadar.
Ah evet, muhteşem gerçekten.
Onlara girmeyeceğim ama mutlaka seyircilerimize onu da tetkik etmelerini tavsiye ederim.
Sadece bir ufak bilgi verelim hocam, araya gireyim. Yarım kilo bal için 2 milyon civarı çiçeğin gezilmesi gerekiyor.
Wow.
Yarım kilo balık için. Muhteşem.
Yani bundan sonra balı kaşıklarken biraz da
Evet, yarım kilo balı da
Biraz daha dikkatli kaşıklamak gerekiyor.
<laughs> dikkatli yani,
Evet.
yani kaç arının,
o kadar ciddi bir emek var arkasında.
Evet.
yani arılar da çok kısa süre yaşıyor öyle yani.
Yani Caner Hocam da balı çok seviyor biliyorum. Ben de çok sevdiğim için hakikaten ben bunu öğrendikten sonra zaten ayetleri muhteşem bir şekilde hayranlığımız oluyordu ama yani bu kadar emeğin de hakkını vermek lazım. İnsan biraz böyle ürküyor yani o balı yerken.
İnsan saygı duyarak yemeye başlıyor değil mi? Evet.
Şimdi şuna dikkat edelim. Demin okuduğunuz ayetlerde arının 3 tane fonksiyonuna dikkat çekildi. Bir, bunlar nedir? Arının kovanı inşa etmesi. İki, bal özü toplaması. Üç, bal yapması değil mi? Üç, kovan yapma, bal özü toplama, bal yapma. Sonra buradaki bir bakıyorsunuz zamirler, arı kelimesinin Arapçada birçok kelimenin dişisi erkeği vardır ama arı kelime olarak dişisi erkeği olmayan bir kelime, nötr bir kelime. Fakat zamir çekimleri dişiye göre olmasından, zamirlerin dişi olmasından ve fiil çekimlerinin dişiye göre olmasından burada dişi arıya atıf olduğunu görüyoruz. O yüzden de elinizdeki çeviri dişi arıya, bazıları onu atlıyorlar dişi arıya ifadesini. Baktığımızda Kur'an'daki bu üç özelliği sadece ve sadece dişi arılar yapar. Bir daha tekrarlıyorum. Kur'an fiil çekimleriyle ve zamirlerle Bu eylemi, bu üç eylemi yapanın dişi arılar olduğuna işaret ediyor.
Ah.
Ve modern bilimle bizim elimizdeki bilgilerle baktığımızda bunların sadece dişi arının yaptığını görüyoruz. Eskiden kraliçe arının bile dişi, bugün kraliçe arı dediğimiz arının bile dişi olduğunu bilmiyoruz. Arılar biliniyor, insanlar bal yiyorlar. Mesela Fahrettin Razi'nin tefsirine bakıyoruz.
Hı hı.
Ki Fahrettin Razi tefsirler yani belki de bir numaradır. Bir numara değilse Zemahşeri ile bana göre yani eski dönem tefsirlerin, yani son 1-200 yılın olmayan tefsirlerin en önemli iki tefsirden biri.
Hı hı.
Reis diyor ona, işte arının reisi. Yani değil mi? Dişi olduğunu düşünse onu reise diyecek mesela.
Hı hı.
O dönemde bilinmiyor. Zaten bilimsel olarak bilim tarihine baktığımızda da kraliçe arının dişi olduğunun ne zaman öğrenildiğini de görüyoruz. 1670 yılı. Hollandalı biyolog Jan Swammerdam bunu 1670 yılında öğreniyor.
Hı hı.
Yani 17. yüzyıl. Yani Kur'an'ın vahyinden 900 yıl küsür sonra diyebileceğimiz bir süre. Fakat bu öğrenildiğinde de işçi arıların, ki demin saydığımız özellikleri yapanlar kraliçe arı değil, işçi arılar.
Hı hı.
Onlar da dişi. Yani bir anne kız kovanı aslında kovan. Erkekler çiftleşmede işe yarıyor. Sonra kovandan da atılıyorlar. Öyle oranın erkekleri çok fazla işe yaramıyor. Ve yani kovan anne kızlar mekanı.
Evet.
Yani o sayılan özelliklerin hepsini dişi işçi arılar yapıyor.
Hı hı.
Peki işçi arıların dişi olduğu ne zaman anlaşılıyor? O 1700'lü yıllar. Yani Kur'an'ın vahyinden aşağı yukarı 1000 yıl sonra Kur'an'da dişi arıların yaptığına işaret eden şeyi dişi arıların yaptığı anlaşıldı. Günümüzde bile birçok insan bunu bilmiyor. Nereden anlıyoruz? Çizgi filmleri yapılınca bazıları arılarla ilgili çizgi film yapıyorlar mesela. İşte ne bileyim bal özü toplayan arıları yapıyorlar. İşte kimisini erkek, kimisini kız suretinde arıların yapıyorlar çizgi filmde.
Ama aslında öyle değil.
Tabii aslında hepsini kız sureti, gerçek bilgiye vakıf olsalar hepsini kız şeklinde. Günümüzde bilinmesine rağmen birçok kimse bu bilgiyi atlayabiliyor. Kur'an'da tabii ki bu bilginin olmadığı bir çağında böyle bir zamirlerde, fiil çekimlerinde bile bir incelik olması Kur'an'ın sayısız muhteşemliğinden bir tanesi daha diyoruz.
Gerçekten muhteşem.
Evet.
O fiillerin dişiyi işaret ediyor olması, anlamı taşıyor olması gerçekten muhteşem.
Evet.